23. soru. Bir amelin Allah Teala katında kabul edilmesinin şartları nelerdir? Bir amel şu iki şarta sahip olmadıkça Allah Teala katında kabul edilmez. Birinci şart, amel sadece Allah rızası için yapılmalıdır. Bunun delili Allah Teala'nın şu buyruğudur. Halbuki onlara ancak dini, ibadeti yalnız Allah'a has kılarak ona ibadet, kulluk etmeleri emredilmiştir. Beyyine 5. O halde her kim öldükten sonra dirilip Rabbinin huzuruna çıkacağına dair bir ümit ve korku taşıyorsa salih amel işlesin ve Rabbine ibadette, kullukta hiç kimseyi ona ortak koşmasın. Kehf 110. İkinci şart, amel Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeriata uygun olmalıdır. Bunun delili Allah Teala'nın şu buyruğudur. Ey peygamber! De ki, eğer gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran 31. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim dinimize uygun olmayan bir amel işlerse o amel merduttur, geçersizdir. Müslim. Bir amel Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği yola uygun değilse o ameli işleyen kimse ihlaslı bile olsa o amel kabul edilmez.